Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine ATAKAN ve Yaren'le e, bir video çekiyor. Bu videonun e, neyse şimdi videoyu bir anlatayım size. ATAKAN ve Yaren e, bayağıdır arkadaşlar, tam yedi yıl
Evet.
Hı, evet.
e, arkadaşlar. Bakalım birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar testini ben onlara soracağım.
Tamam.
Cevaplamaya çalışacaklar. Bunu kardeşim ve benle de yapacağız. Yani Yaren'le ben, Atakan'la ben. Öyle öyle de gelebilir.
Evet.
Tabi like atarsınız. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada daha güzel videolar da gelecek. Haberiniz olsun. Şu aralar.
Yorumlara yazabilirsiniz hangi videoyu çekelim diye.
Evet.
Evet, Ayaz'ın eski kanalı.
Evet, şimdi kanal yorumlar kapalı. Çok güzel bir video gelecek. Birazcık sınavlar olacağı için çalışıyoruz. O yüzden çok sık sık video atamıyoruz.
Başlayalım videoya.
Evet. Şimdi ilk önce Yaren'in sorularını sen bilmeye çalışacaksın.
Evet. Tamam.
Yaren. ATAKAN nasıl?
Sor bakayım bana soru.
Yaren'in en sevdiği renk hangisi? ATAKAN bilmeye çalışacaksın. Yaren senin en sevdiğin renki bul.
Tamam ama söylemeyeceksin.
Evet, sence ATAKAN.
Hangi?
Tutun. Bir on saniye bekliyorum.
Ben bekliyorum.
Tuttun mu?
Ben tuttum.
Sen ATAKAN.
Ben söyleyeyim mi yarın şimdi şeyini?
Tamam, sen tuttun mu aklını?
Evet.
Evet, şimdi hep aynı anda söylüyorsunuz.
Tamam.
bir, iki, üç.
Ee,
Söyle.
Aynı anda söylüyorsunuz.
Tamam.
mor.
Bir tane olacak.
Ha, tamam. Mavi benimki.
Sen mavi mi demiştin?
Evet.
Yanlış. Yaren en sevdiği renk hangisi?
Mor mor. Mor ve pembe.
Mor ve pembe, bir tane söyleyecek. Tamam. Atak
Hatta mor da daha çok seviyorum.
Benim aklıma pembe geldi ama demedim.
ATAKAN bir eksi yedi, yani bilemedi. Biz kaç sorumuz varsa, evet bu ilk sorumuzdu.
Evet. Yani evet.
Diğer soru. Yaren'in en sevdiği yemek. ATAKAN tahmin et.
Aha. <laughs>
<laughs>
İkinci soru.
Aa, buldum ben zaten.
Biraz düşüneyim.
ATAKAN ipucu vereyim mi?
Ver.
Birazcık böyle protein olan yemekler böyle.
Protein.
He, ben biliyorum zaten.
Yani tavuk, köfte, o tarz.
Hmm. Tamam. Tamam.
O tarz değil mi yani?
Ben o saati seviyorum.
Söyle mi? on on saniye.
Tuttunuz mu? Tuttunuz mu? Sen
Evet.
Ben tuttum.
Zaten senin sorun.
Söyle, ilk önce söylesin, ben tuttum.
Tamam.
Söyle.
Yalan yok ya.
Tavuk pilav.
Ben onu
Tavuk pilav.
Ya yok.
tavuk pilav sen ne dedin?
Ben de. Tavuk
Tavuk pilav yemin et.
Ha.
pilav, evet.
Evet, bir doğru oldu.
Evet.
İkinci, şimdi üçüncü sorumuz.
Evet.
Evet, üçüncü soru. Yaren'in en sevdiği film.
Ah.
Aha, ATAKAN bunu hiç bilemem ama ben çok iyi biliyorum.
Ne?
Çünkü Yaren yani kız şeyler izliyor. ATAKAN erkek şeyleri birazcık zor.
Ama böyle neydi, çocuk kanallarından değil mi?
Ya ne en sevdiğin filmi söyleyeceksin işte. Hangi istese büyük olsun.
He tamam, bu çok kolay bana göre. Ama Atakan'a göre hiç kolay değil.
Eh.
Hadi.
Çünkü bir sürü çok...
İpucu var mı?
Yok.
Yok, bitti senin hocaların.
Öyle kolay kolay söyleme. Bu birazcık zor.
Hmm.
Benim var.
Hadi Yaren.
Ya benim aklıma bir şey geliyordu da çizgi film kanalı.
Tamam, sana bağlı o.
Yok be. Disney Channel falan, T R T Çocuk, Miko Go falan her şey de orada var. Yani
Tamam.
Hadi artık söyleyin.
onlar da çocuk kanalı.
Başla.
Tamam.
Tuttunuz değil mi?
Esrarengiz Kasaba.
Esrarengiz Kasaba.
Gerçekten mi?
Valla.
Evet. Bir dörde dört.
Aklıma ilk o geldi.
İyi o zaman değil de artık ATAKAN söylesin.
Tamam. Evet. Dördü, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Şöyle birazcık düşüneyim. Başka neler vardı? Yaren'in en sevdiği müzik.
Müzik.
Aa!
Aha.
Ay dur dur dur. Yanlış söyledim. Bu son iki soru olsun. Yaren'in en sevdiği YouTuber.
Evet. Biliyorum. Ama ATAKAN onu söylemiyor ki.
Evet. ATAKAN tahmin et.
Sese gel.
Sese gel dedi. Doğru mu Yaren?
Hayır.
Ne?
Laz.
Lazali'yi seviyormuş.
Aa!
Bir tane videom vardı, onu da söylemişti. Tamam. Şimdi diğer soru müzik.
Söyle.
Yaren'in en sevdiği müzik.
Ya ne ya?
Bakın şimdi rap,
Evet.
Rap var.
YouTube'lardaki müzikler ve pop müzik, türkü mülkü çok sevmez.
Evet.
Pop da var. Onlardan onlar içeriyor.
Rap mi?
Ben
Rap de var. Öf, biz hepsi var işte.
Da.
ATAKAN sence hangisi?
Rap.
Rap mi?
Evet.
Sence rap midir? Hangi müzik?
Evet.
Müzik söyle. Sen yani tuttun değil mi en sevdiğin müziği?
Tutmadım mı da?
Yok, ben daha düşünüyorum neydi?
Tamam ATAKAN sen düşün bu arada.
Ben şu anda iki tanesinin arasındayım.
Ya ben şey ben Fero.
Ben galiba tahmin... Ben Fero hangi şarkısı?
He.
Arabama şey bir tane şarkısı vardı.
Arkadaş mı?
Heh arkadaş.
Arkadaş. Sen Yaren. Bence Yaren bir tane şarkı.
Ee, ne? Sesi Gel Çocuk'ta bir tane ilk şarkısı vardı.
Ney?
Hani vardı ya çocuk kanalı diye böyle bir tane.
Ney?
Hatta Sesi Gel Çocuk'un ilk videosu da müzikti ya o.
Tıkla falan mıydı ne?
He, o.
O mu? En çok o müziği mi seviyorsun gerçekten?
Evet. Hmm. Evet.
Yani senden beklemezdim. Neyse. Şimdilik.
Bana geldi onu ilk başta arıyorum.
Ben mi soruyorum?
Tamam yani kaçıncı soru oldu? Altı soru.
Beş oldu.
Beş mi?
Beş oldu, beş
Altı.
Evet.
mi?
Tamam.
Ben sorayım ya.
Altı.
Şöyle bir süreye bakıyorum. Tamam. Şimdi Atakan'ın sorularına.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Benim en sevdiğim...
Ya hayır ben soruyorum.
Ha evet.
Atakan'ın en sevdiği renk hangisi Yaren? ATAKAN sen tut.
Tamam tuttum.
Tuttu hemen. Sen Yaren. Hadi.
Ee, düşündüm. Buldum.
Ne?
Sen söyle Yaren. İlk.
Mavi.
Turkuaz.
Turkuaz yani
Evet.
Turkuaz mı? Oha.
yani yaklaştı aslında ama yani
Evet.
Aynen, turkuaz maviye
turkuaz birazcık yeşil tarzı biraz.
Evet.
benziyor.
Biraz yeşil.
Tamam. Şimdi diğer soru Atakan'ın en sevdiği yemek.
Ah, bunu hiç bilemez.
Evet. Çünkü ATAKAN çok fazla çeşit yemek yiyor yani.
Evet.
Aynen.
Tek bir tanesini seçtim ama bunu ha, yiyorum. Çok güzel.
Evet Yaren tut.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye mi? <laughs> Bu şey neydi? Hmm.
Ne?
Nohut mu?
Yok nohut değil de.
ATAKAN Yaren bilemedi bu arada ikinci soruyu da.
Ya evet bilemedi. Şey bu ya neydi?
Neydi böyle proteinli sağlıklı bir şey mi?
Her yemek sağlıklı neredeyse.
Evet.
Ama bazıları da zararlı.
Her yemek.
Tamam neyse bu soruya geçecek ATAKAN.
Pilav.
Ha, pilav mıydı?
He, pilav.
Evet.
He.
Bir, bir şey daha vardı da unuttum.
Aslında bulabilirdi. Tamam neyse. Şimdi üçüncü sorumuz Atakan'ın en sevdiği müzik.
Neyse pilav.
He.
Ha dur YouTuber. İkide bir
Yani
He, YouTuber,
karıştırdım.
YouTuber.
YouTuber.
Bence Yaren kolay kolay bilemez.
Hadi bakalım. Evet.
Üçüncü soru.
Evet ben bayağı izliyorum ama aklımda en güzellerinden biliyorum.
Hadi Yaren. ATAKAN sen tuttun mu en sevdiğin?
Tuttum ben biliyorum.
Tamam Yaren hadi.
Ee, şey neydi?
Bence kızdı.
Deli mi ne?
Deli mi ne mi?
Evet.
Doğru.
E, tamam doğru.
Tamam. Yaren bir soru bildi. Evet. Kaçıncı soruya geçiyoruz?
Üç, dörde geçiyoruz şu an.
Dört, dört.
Dörde geçtik. Şimdi dördüncüsü Atakan'ın en sevdiği film.
Bunu bilemez.
Birazcık hızlı.
Bunu bilemez.
Hadi Yaren.
Bunu hatta bir kere eskilerde vermişti. İzle, izlemişsinizdir. Söylerim şimdi Yaren bir desin.
Hadi Yaren.
Ee,
Çizgi film falan değil. Bu bir.
hı. Şu diğer filmlerden mi?
A T V'de A T V, Show o, o aralarda.
Hadi. Hadi dizi mi?
He diziyse o zaman hiç bilemem de.
Ha dizi. Dendi.
A T V'de hangi diziler var ki onu da bilmiyorum.
Hadi Yaren. Yaren hadi.
A T V, Fox falan oralarda işte.
Hadi.
Ben biliyorum.
Ee,
Salla bir tane. Veya pas geç.
neydi?
Evet, pes, pas deyip geçebilirsin.
Onun ismini unuttum şimdi. He MasterChef.
MasterChef. Sen Yaren?
Survivor.
Ay.
Survivor mıydı?
Evet.
Evet, Survivor daha başlamadı ki.
Ben de çok severim.
Tamam ama izliyordum.
Ee, belki seviyor diye.
Aynen.
Tamam şimdi evet beşinci sorumuz
Eskiden çok güzeldi.
Evet, son soru.
Atakan yok. Evet son soru. Atakan'ın e, en sevdiği müzik hangisidir? Rap yine hepsi karışık.
Aa,
Söylemiş söylemedik, tamam hadi.
Aha.
Hadi birazcık hızlı.
Ee,
Hadi. Atakan sen tuttun mu?
tutuyorum şu an.
Hadi Yaren. Hadi birazcık hızlı.
ee, ben şu anda tam tuttum tuttum.
Tamam.
Rap mi peki onu söyle.
Rap.
Tamam.
He tamam. Ben
Söyle.
Ama
Fero.
Ben Fero dedi.
e, doğru ama başka bir tane. Hangi şarkısı?
Ben Fero arkadaş.
Ee, bir tane var.
Demet Akalın.
Evet.
bir, üç, iki, bir mi?
Eh.
Ne? Ben Demet Akalın mı?
üç iki bir. Heh, üç iki bir.
Evet. Arkadaşlar video bu kadardı yani.
Evet.
Atakan birazcık daha fazla bildi çünkü yani Atakan yani çocukluğundan beri biliyor.
Evet.
Bir de onun süre biraz çocuksu olduğu için tahmin edebiliyor.
Evet.
Atakan birazcık daha büyük şeyler izliyor, o yüzden bilemedi.
Aynen. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet yani bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.